Selam millet. Ya ben ne zenginmişim de haberim yok ya. Ferrari, Lamborghini neyse bu. Helikopter, cep. Vallahi bir de üç tekerli motorum falan var. <laughs> Hadi bak.
Bağırma gitme.
Benim çocuk kalbim yine. Yalnız arabanın direksiyon sol basmıyor. Tamir yapacağız. Çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu biliyor musun? <laughs> Vardı giderdik oyuncakçının önünde dikilirdik. Öyle bakardık. Acaba alır mıyız diye ama ya o zamanlar pahalıydı. Gene pahalı gerçi de. Şimdi bize millet atıyor ya da bir yerden hurdadan buradan çıkıyor, tamir ediyoruz. Böyle bunlarla eğleniyoruz. Çocukluk işte. Unutma. Kalbindeki çocuk ölürse sen de ölürsün. Hey sen, kalbindeki çocuk. İyi ki varsın be güler yüzlüm. Şimdi
Ne yapıyorsun lan?
dedim bu işte bu yüzden.
Ne oldu lan?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne oldu?
Uçak pisti yapayım dedim ama beceremedim.